Merhaba arkadaşlar, Minecraft rehberinin on iki veya, veya on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size göstereceğim ilginç bir şey var. Ben rehberde okudum. Ee, göstereceğim inşallah. İlk önce bir dakika. Meşale. Yok orada meşale. Meşale. Meşalemiz yok demek ki. Mağaraya ineceğiz. Meşale yok ya. Fakiriz biz. Gerçekten fakiriz. Evet. Meşaleyi bulduktan sonra kesiyorum. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar, üstteki chestimizde varmış. Üst odamızdaki. Evet, devam ediyoruz. Hadi. Şimdi ben bir rehberde okudum. Hmm, hala var. Herobrine'in olduğu söyleniyor burada ve biz, ben yapmadım burayı. Böyle küçük küçük odacıklar var. Herobrine'in yaşadığı söyleniyor burada. Yaşamış olduğu. Gördüğünüz gibi burası. Ben bir rehberde okudum. Resimleri de var. Arkadaşlar ben burayı yapmadım. Önceki bölümlerde çünkü buraya gitmiştik. Gördüğünüz gibi böyle yerler var. Orantılı. dörtte dört. dörde dört. dörde dört. Burası da dörde dört arkadaşlar. Aynı yani. O yüzden burayı Herobrine'in yaptığı söyleniyor. Ve arkadaşlar Xbox'ta filan da var. Hep böyle yerler var. Minecraft'ın kendisi yapmış yani. Rastgele bir dünya oluşmamış şu an burada. Bu arada bu su ne? Ben burada iniş hatırlıyordum. Ha, tuğlam da var benim. Hmm. Oo. Hadi çık. Çık. Hadi. Güvenebiliyorum. Güveniyorum sana. Hadi. Hadi çık. Hadi çık. Hadi. Hadi. Meşaleye bak, sönmüyor. Hadi çık. Arkadaşlar ben temin de bir deneme yaptım. O yüzden burayı ben kazdım yanlışlıkla. Temin yanlışlıkla videoyu bitirdim. Ne şey ama. Ben ne olduğunu buldum. Burayı kırmışız. Bir tanecik tuğlam var onda. Ne yaptım ben? Bir şey yaptım. Eh, F bire bastım ya. Heh, tamam şimdi oldu. Hadi. Tamam. Heh. Şimdi aldık elimize.
Şimdi arkadaşlar buraya daha önce inmiştik. Gördüğünüz gibi meşalelerimiz hala duruyor. Böyle bakıyoruz. Hala bakıyoruz. Şöyle bir yer var arkadaşlar. Şimdi ben buraya atlayacağım. Bir yaklaşık bir kalbimiz kalıyor. Demin atladığımda bir kalp kalmıştı. Sonra videoyu yanlışlıkla kapamıştım. Bu arada bir kazma bile almadık. Açıkçası ben kendimi tebrik ediyorum. Elimizde meşaleyle gidiyoruz. Alt taraflara indiğimiz zaman aynı odayı yine bulacakmışız. Öyle yazıyor rehberde. Tabii şimdi alt tarafa fazla inemeyeceğiz. Daha ben size göstereceğim çok ama çok şey var. Bir saniye. Evet. Şimdi burada bitiyor arkadaşlar. Ben sadece öyle bir yerin olduğunu söyleyeceğim. Bak bu iki yollu. Bir de bu yolu var. Evet, böyle bir yerin olduğunu söylüyorum ben sadece. İlerleyen zamanlarda bu olayın içine daha içten bakabileceğiz. Ya ben nereden indim buraya? Ne yapsın Allah beni ya. Şu anda burada kaldım. Ve oyunun sesleri çok açık. Evet, çok açık. Evet. Acayip açık. Oyuncu yok ki zaten yüzde. Şöyle. Şu şöyle. Şu şöyle. Şunu da şöyle yapsak tamamdır işte. Şu şöyle, bu şöyle. Buraya meşale koyalım. Ee, ha, buradan çıkmıştık galiba. Evet. Kaybolmadık. Bu arada buradan da bir geçiş var. Buralarda bir şey var ama ben şu an tırstım biraz. Bu arada mantar. Mantar göveç yaparız. Sote miydi göveç miydi artık onu bilmem. Var yani Minecraft'ta mantar, sote veya göveç diye bir şey var. Benim duyduğum sesi siz de duydunuz mu? Duydunuz. Onu herkes biliyor. Ben korktum. Açıkçası. Şimdi ben çok akıllı olduğum için böyle bir şey yaptım. Hmm. Yanında bir şey yok. Yanında bir şey olmadığı için şimdi ne yapacağız? Çok akıllım ben ya. Öyle bir akıl olmaz ya.
Ben buradan birazcık taş toplayacağım. Ben kesiyorum. Birazcık taş toplayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar topladım, çıkıyorum şu anda. Ben meşaleyi de koymam ki. Şimdi siz göremeyeceksiniz çıktığımı, topladım yirmi beş tane. He? Bu modumu niye güncelliyorsun ya? Çok sinir oluyorum ya buna. Benim Minecraft'ta bir şey var böyle mod güncellemesi. Bak. Yeniden çevirdim şeye, hayatta kalmaya. Devam ediyoruz. Neredendi bu yol? Sinirimi bozdu benim bu mod güncellemesi şeysi, şeysi ya. Buradan devam ediyoruz çıkmaya. Hey. Devam ediyoruz. Evet. Aynı yere mi gidiyorum ben? Bana mı öyle geldi? Hayır, dışarısı. Hemen nefes almam lazım. Evet. Burayı hatırladım. Nasıl ya? Gece olmuş. Zorluk neydi? Kolay yapıp fırlay... Arkadaşlar benim uyumam lazım. Şimdi size yapacağım bir projeyi göstereceğim. Adalar Birleşiyor. Adalar Birleşiyor projesi kapsamında bir sürü ev yapıl-, yapacağız. Ben karşı adaları bir gezdim kayıkla. Acayip ada var. Hatta bizim küçük eve iskele yaptım. Çok ada var. Onların yanlarına iskeleli geçiş yapacağım. Böyle zincir adalar olacak. Evler de olacak. Arkadaşlar şimdi uyuyalım. Uyuyalım. Hadi uyuyalım. Evet. O kadar oyun modunu güncelledi. Hadi. Heh, uyandık. Uyandıktan sonra aşağı inelim. Bir dakika ya. Tekne tekne tekne. Tekne yapmam lazım. Her şeyi nereye boşalttım? Ha, en son ölmüştüm. Ondan gitti galiba. Bu kadar şey yeter, bir dakika. Ekipman almamız lazım. Hmm, elmas. Şunu alalım. Sonra seni alalım. Yeter herhalde şimdi bu kadar. Bir de yemek. Yemek ya. Vardı galiba, vardı. Evet, demir yiyeceğiz. Ee, ha, pişmiş balım var benim. Evet, çok güzel konuştum. Pişmiş balım var benim. Evet, şimdi. Şimdi ise tekne yapacağız. Bir tekne yapalım. Teknemizi şöyle yapabiliyoruz. Dın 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 dın. Tatam. Ne? Ha, çok çok garip bir şey oldu arkadaşlar. Böyle. <laughs> Tamam, şimdi alalım teknemize. Teknemizi aldıktan sonra şöyle taşı atalım. Bir tane de yedekte tabii teknemiz bulunsun. Kırılır, parçalanır. Doğal afet bunlar. Değil mi yani? Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi şu eve yaptığım iskele. Zincir adaları da daha çok, öbür adaları da iskele olacak. Şimdi o eve yaptığım iskele. Buradan da bir iskelemiz var. Ana iskelemiz. O birazcık koşayım. Şurada galiba. Şurada mı acaba? Arkadaşlar bu arada yeni mağara bulduk. Onu da. Wow. O öbür Herobrine mağarasıyla bir mağarasıyla bir bağlantısı olabilir bunun. Olamaz. Bu kadar küçük bir mağaramış. Şu demirlerde gözüm kaldı, sonra alacağım. Dönüşte unutmayayım. Şimdi benim işim size iskele falan göstermek. Şimdi iskele arkadaşlar, iskele yok. İskele uçmuş. Ha, orada. Ya unuttum ben orayı. Kaç tane tekne yaptım ya. Bendeki kafa budur. Bakın. Burada yokmuş da. Bakın. Ve ha ben bunu öyleyse envanter eşyamı koymak için yapmıştım. Boş ver, kalsın. Şimdi benim burada bile teknem var. Ben niye kendime hep tekne yaptım anlamadım. Şimdi teknemize biniyoruz. Gördüğünüz gibi şu adaya da bir ev yapacağız. Ve de şuraya bir ev yaptım arkadaşlar. Şu, şu yere tuğladan. İlk önce bu eve geçişi göstereyim. O tam iskele yeri falan bitmedi daha. Oo, wow, çarpacağız. Şimdi buraya hmm, giriş çok püf noktası lazım. Şimdi kırılacak gidecek. Bakın. Bakın böyle olur bu iş. Gördüğünüz gibi. Ayrıca burada da teknelerimiz var. Bayağı ağaç gitti onları yapmakta. Buraya basınç plakası yapalım. Tahta olsa yapardık. Varmış zaten. Ne laf ediyoruz. Bu arada burada bir çalışma masası olacaktı. Şimdi arkadaşlar bir de burada bir yer buldum. Onu geçen seferde bulmuştum galiba. O yayın videoyu yayın, yayınladıysam. Şimdi basınç plakası yapımı çok kolaydır. Bu. Arkadaşlar alıyoruz. İki tahtayla yapılan bir şey. İki tarafa da yapacağız. Boş ver, bir tane şimdilik koyayım da başka bir şey istemiyorum. Evin ikinci katını çıkmayabiliriz. Çıkabiliriz de. Bunu şeyler kimdi? Onun adı cam böcek. Bir dakika. Gümüş balıkları deliyor bildiğiniz gibi. Şöyle karşılıklı delmişlerdi. Burayı kapadım. Evet arkadaşlar burada bir şey vardı. Onu hatırladım şu an.
Gördüğünüz gibi ben kazmıştım. Adanın altında bir şey var. Sesler geliyordu çünkü. Onu yayınladıysam ola biliyor olabilirsiniz. Sesler geliyordu adanın altında. İlginç ilginç. Ben de onu... Oha! Ödüm koptu. Çok korktum. Vay, güzel mantar. Çok tırstım şu an. Yok yok abi. Rahatsız etmek istememiştik. Tam rahatsız etmek istememiştik. Bunu sonraki bölümde arkadaşlar. İki bölümdür erteliyorum ama sonraki bölümde görüşürüz. Ha, kapat kapat kapat. Arkadaşlar sonraki bölümde valla söz ama bu sefer söz. Sözüm sözdür. Unutursam değildir ama. Tövbesi de geçiyor. Yani öyle bir şey. Şimdi öbür bölümde zamanımız kalırsa bu şeyin altındaki mağarayı inceleyeceğiz. Acayip zümrüt vardır bence. Ay ya. Şimdi arkadaşlar size bir de o tuğladan evi göstermem lazım. Daha bitmedi ama o ev şu an nerede? Ha, şuradaydı. Heh. Şu ev, o ev, bu ev. Şuraya da bir ev yapabiliriz. Şuraya. Şu an oyun acayip kastı. Deniz kastırıyor ya. Çarpabiliriz. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Oha. Bir şey olmadı. Bize olan bize oldu ya. Taş gibi tekne. Ben bununla Almanya savaşlarına katılmıştım. Ne diyorsun ya? Bu adanın altında kazacağız. Böyle bir şey var. Arkadaşlar ben bunu fark ettim de ki adaların altında baya bir mücevherli böyle mağaralar oluyor. O yüzden yap, öyle yapmanızı tercih ederim. Bu arada kitaplık yaptım. Hatta elimde de bir tane var. Koydum mu? Bitti. Ee, hadi. Eh. O kitaplarım gitti. Eh, tahtalar da gitti. Kitaplık yapımını da gösterebilirim size isterseniz. Göstermiştim ki başka bir bölümde. Yine göstereyim. Burada çalışma masamızı koyduk. Sonra şöyleydi galiba. Ya da tam tersi kitapların. Şöyle. Yok, onun tam tersi işte.
Böyle. Galiba mı acaba? Ha, <laughs> yanlış yaptım. Böyle. Kitap, bir tane kitaplığımız oldu. <sighs> Böyle işte, bu da şurada kalabilir ya da kalmasın. Şuraya doğru çekeyim onu. Şöyle. Videonun ne kadar geçtiğine baktım, şimdi baktım. Kaç dakika geçmiş? on dört dakika geçmiş. on dört elli beş falan işte öyle bir şey geçmişti temin başlattığımda. Evet, daha böyle yapacağımız şeyler var. Size daha konumu güzel, müsait, güzel adalar göstereceğim. O yüzden o yüzden biliyorum. Bu adaya olabilir. Sonra şu yakın adaya olabilir. O adaya olabilir. Çok ada var. Arkadaşlar burada bir çöl var. Büyük bir çöl. Ada gibi. Büyük bir ada var. Büyük ada. <laughs> Büyük ada işte. Öyle bir ada var. Şeker kamışı. Evet, şimdi bunu evet. Mahsur kaldık dermişim de. iki tane var. Evet, burada şeker kamışı, çürümüş şeker kamışları var. Sararmak üzere yani. Evet, şimdi arkadaşlar size bir yöntem göstereceğim. İstenmeyen itemlarınızı nereye atabilirsiniz biliyor musunuz? Kaktüslere. Kaktüsler emiyor itemları. Bakın. Şu an onları alamazsınız. Gördüğünüz gibi gelmiyor. Ve canımızı yakıyor. Emiyor yani. Mesela mantarlar, mantarlar ben daha toplarım. Gördüğünüz gibi bakın. Emdi. Emdi. Arka tarafına falan gidiyor diye de sanmayın. Yani gitmiyor. Her yani içine çekiyor bakın. Gördüğünüz gibi itemlarımız kayboldu. Bunu da öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde yok. Evet. Bu da böyle bir eğitimdi. Bu adayı bir gezebiliriz diyorum. Şurada da küçük bir ada var. O işe yaramaz. Şimdi bu çölde bir köy var mıdır? Sorumuz bu. Arkadaşlar. Bakacağız. Bakacağız ve göreceğiz. Zaten bir tane bildiğimiz köy var. Karşıma bir tane çıkarsa bir tane daha köy, çok şaşıracağım. Gerçekten şaşıracağım. Hmm. Ama çıkmayacağı için hiç şaşırmam. Bence çıkmaz. Bence. Sizce çıkar mı? Onu bilmiyorum. Hava kararıyor diyorum. Eve gitsek mi diyorum. Yeter artık. Ben gidiyorum. Ama daha video yirmi, yirmi üç, yirmi dört yapmak gerek.
Orada bir boşluk çıktı. Yüklenmedi dünya bende. Şimdi gümüş balıkları saldırmaya başlamadan bir dakika. Dur. Sen benim son birkaçıncı teknemsin. Dört tane. Ha, oturuş çok iyi yalnız. Ha. Şimdi hmm, pusulamıza göre tam bu tarafta. Hiç şaşmazsak tam bu tarafta. Evet. Güneşe bakar mısınız? Hayır. Biraz bit dünya. Ha. Teyit geçelim bununla. Allah. Ara mahsur kaldık. Oo, bağ da iyiymiş. Ağaç var. Kesin kurumuştur. Bu arada artık meşale koyalım. Gece oldu. Arkadaşlar burada taş, taş kılıçla mı savaşacağız ya? Ben birazdan videoyu bitiriyorum. Böyle üç dört dakika. Hatta daha az. Böyle. Tavuk gel. Gel bili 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 bili. Ödüm koptu. Bu bizim evmiş. Kulemiş yani. Evet, şimdi bir şey yapmıyoruz. Çıkıyoruz, kapatıyoruz. Daha sonraki bölüm bayağı bir uzun olabilir. Hatta ben seriyi bitirmeyi düşünüyorum. Bayağı da artık Euro Truck Simulator iki çekebilirim. Çekmeyebilirim. Onu da bilmiyorum. Bana bir şey sormayın. Da soran da yok. Onu da biliyorum. Bu arada tek yapacağım bir şey kaldı. Şunu da şunla kapamak. Battı bana o. Tamamdır arkadaşlar. Evet, bugünlük bugünkü bölümümüz Minecraft rehberi bölümümüz bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.